erken mi geldik? Yo iyi. Ben arkalardan izlemeyi sevmiyorum. Önlerden yer kaparız. Ama düdüdü -dü -dü beklememiz lazım. O olmadan arabalı sinemaya giremeyiz ki. Kim diyor? Aa, sadece arabayla girilebilir. Arabasız girilmez. Arabasız girmeye çalışmayın. Bir sorsak? Arabasız girmeyi teklif ha? etmeyin. İnşallah Tüttü çok geç kalmaz. Merak etme kalmaz. O sorumluluk sahibi bir araba. <laughs> 35 dakika daha ne olur? <laughs> Sinema! Eyvah! Sinemaya gidecektik. Saat kaç? Oo, çok geç kaldım. Çok geç kaldım. <laughs> Bu çok iyi geldi. <laughs> Eyvah! Çekilin yoldan mı geliyor düt, düt Merak etmeyin arkadaşlar. Son gaz gelirsem 5 dakikaya oradayım. Oho! Of başlamasına çok az kaldı. Biz önden girelim, lütfen sonra gelsin. Bizi böyle alırlar mı? Güzelce konuşursak alırlar. Merhaba. <laughs> şey... E, e, biz... Biz... Şey şey... Biz... E, şey... Çünkü e, size bir şey söyleyecek. Neden ben söylüyorum ya? O zaman Kukuli bir şey söyleyecek. <gülüyor> <gülüyor> tamam, ben söylerim. Merhaba, arkadaşımız Düttük Düt, biraz geç kaldı da acaba biz arabasız? Arabasız almıyoruz. Ama lütfen en güzel yerleri kapıyorlar. Arabasız almıyoruz dedik ya. Ne olur alsanız yani. Niye ısrar ediyorsunuz? Tamam Minky boş ver. Biz düttüdü bekleyelim. Şimdi gelir zaten. Aha! İşte bomboş ol. <laughs> Öf, yok artık. Yok artık düt düt gelmeyecek. E ne yapacağız? Aklına bir fikir mi geldi kukule? Arabamız nasıl ama? Hadi arkadaşlar gidiyoruz. <laughs> Kendi arabamızı yaptık. Olmamış mı? <gülüyor> <gülüyor> Şimdi de önüme çıkın görelim. Yola kimin ihtiyacı var ki? Al, tüm yollar sizin olsun. Biraz zor oldu ama başardık. Hadi Minki beni de yukarı çek. Biraz uzak ama ne yapalım? Yaşasın. Film de yeni başlıyor. <gülüyor> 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 düt düt geldi. Arkadaşlar, başıma neler geldi tahmin bile edemezsiniz. Uyanamadığın için geç mi kaldın? Hmm, evet, doğru tahmin. Hepinizden çok özür dilerim. Hadi hemen atlayın. Filme hala girebiliriz. Ah. Hop. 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 <laughs> ha. Üç tekerlekli arabalar giremez. İki tekerlekli arabalar giremez. Patlak lastikle girilmez. Of. Belki sinema kadar olmaz ama ben size bu filmi izleteceğim. <laughs> çok güzel değil mi ya? Evet, çok güzel, çok güzel. Sen ağlama cüt ekran bulanıyor. Tamam. Tamam. <laughs> <laughs>